Arkadaşlar bugün futbol challenge yapacağız. Yanında Emre Emre var.
Merhaba arkadaşlar. Kuzenimle maç yapacağız şimdi, futbol maçı.
Arkadaşlar hakemimiz Adnan Efe.
Ben varım.
Arkadaşlar kanalın adı Troll Kafa. Zaten arkadaşlar şimdi Emre Kılınç, Emre'nin de kanalının adı Emre Kılınç ve ben Deniz Ertan Enes.
Ay,
Şimdi arkadaşlar biz kaleden kaleye düşündük. Çok önemli bir şey olmasın. 5
Arkadaşlar ilk round 10'da biter. İlk round 10'da biter. Eğer İlk maç 10'da, ikinci maçta 10'da hep 10.
Değil lan. Aynen,
10 yapan 1 1-0, 10 yapan 1-1 mesela.
Arkadaşlar şimdi 10 gol atan Arkadaşlar aslında iki tur yapacağız.
1-0.
Hakem benim. Burada dursam bir şey olur mu?
Yok ya şu an sen şuraya geç. Arkadaşlar evet.
Şimdi arkadaşlar telefonu düzgün bir yere koymak için götürüyorum.
Evet arkadaşlar hemen.
Şimdi şuraya koyduk arkadaşlar.
Ya burada durayım. Aynen.
Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi top benden başlıyor. Şu an taş kağıt makas yapıyoruz.
Tamam gel.
3 yapan kazanır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Ben hakemim ya. Her şeyde hakem benim.
Sen
taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Berabere.
1-0 Enes yeniyor arkadaşlar.
Bitti bitti.
3'te bitiyor gerizekalı.
Bitti bitti.
Evet, tamam arkadaşlar 1'de bitiriyormuş.
Ver topu.
Şimdi ilk ondan başlıyor. Arkadaşlar el var. El olmadı mı çok şanslı. Koridorda oynadığımız için el var. Kaleden kaleye el var. Şimdi arkadaşlar başladı maçımız.
Arkadaşlar,
1 2 go.
Efe, bir dakika Emre, kameranın önünden çok şey biraz çekil.
Arkadaşlar yanlış vurdum.
Yana geç biraz.
Tamam. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Ben de ortada duran.
Şuradan dağları taşlara kaçtılar.
Aga değil.
Arkadaşlar şimdi Enes vuracak. Enes kaçırdı.
Arkadaşlar.
Oturma odasına kaçırdı.
Vuruyoruz. Evet arkadaşlar.
Değil değil.
Değil, kurtardı.
Değil değil.
Arkadaşlar gol değil. Tutmuşum. Hakem öyle diyor. Ah be.
Son anda yerden Evet arkadaşlar.
Son anda.
Abi. Gol
1-0 Enes orada yakar.
1-0 arkadaşlar kendi kale. Oğlum çekil Kameranın önünden çekil biraz.
Yanlışlıkla kendi kaleme attı.
Elimi ıs yaptı böyle. İçeride mi?
Evet.
Evet arkadaşlar tam yüzüme attı.
Of.
Böyle bir vuruş hakeme geldi. Devam ediyor.
Gol.
Şimdi arkadaşlar 2-0.
Ve gol. 2-0.
Şimdi aç sana.
Evet arkadaşlar şimdi gol zamanı başladı. Emre. Olmadı arkadaşlar.
Topu aldı.
Arkadaşlar şimdi onun kalecisi Muslera.
Gol.
Golü. Onun kalecisi Muslera, oyuncusu kim?
Messi.
Messi, Muslera, Ronaldo, Volkan. Şimdi Ronaldo topun başında. Ronaldo. Ronaldo attı, gol attı.
Bir dakika yakınlaşıyorsun sen.
Hayır aga, tam hizada yaptım ben.
Ya ne yakın oğlum, ne istersin?
Topu hizası yok.
Ha, tamam o zaman arkadaşlar 2-0 yeniyor Enes.
Ve gol. Gol aga gol. Gol.
Gol gol.
3-0 oldu arkadaşlar.
3-0 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an.
Hakem yeri. Hakem yeri tamam. Kanka siz kapıyı siz geçmeyin.
Arkadaşlar hemen topu aldım arkadaşlar.
Vurdu mu bırakın. Vurdu mu bırakın.
Şu ah be.
Arkadaşlar top bende.
Ah.
Şimdi
Siz vurdu mu top nerede kalırsa bırakın, ben veririm.
olmadı arkadaşlar, kurtardı Enes arkadaşımız.
Kurtardım arkadaşlar. Evet.
Şimdi oğlum çık şuradan.
Ver.
Ha.
Hakem çıkar mısın oradan, biraz içeri gir.
Neyine göreyim?
Tamam göremezsin, gör ya da fark etmez.
Şöyle ben arkadaşlar topu şuraya koydum.
Öyle kal.
Şutumu çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Of.
Yüzüme geliyordu arkadaşlar. Tam ayağında kollarım kurtardı. Şimdi bir vurdu, direkten döndü arkadaşlar.
Kanka sen gelme, ben alırım.
Ver.
Sana veririm.
Bana ne? Oğlum ona niye atıyorum? Ver şunu.
Neden?
Hakem yanlışlıkla ona attı.
Evet gol arkadaşlar.
Ve gol. Gol gol gol.
Gol. Gol.
4-0 arkadaşlar, Enes yeniyor. Daha maç bitmedi arkadaşlar, top yuvarlaktır.
Evet arkadaşlar.
Top yuvarlak değil bence.
Arkadaşlar böyle kurtarayım derken omuzuma çarpıyor. Başka yere gidiyor. Arkadaşlar yanlışlıkla.
Arkadaşlar şimdi küçücük top olduğu için hareket yapamıyorum.
Aslında arkadaşlar Emre çok iyi futbolcudur.
Arkadaşlar gol.
Evet arkadaşlar 4-1 yaptı Emre.
4-1.
Çevirmeye çalışıyor. Of arkadaşlar.
Of arkadaşlar yanlış bir şey oldu. 5-1 oldu.
Arkadaşlar apuç arasından girdi. Ayak.
Arkadaşlar
Arkadaşlar tam çektiğim şut ayağının altından geçti tam. Şimdi 5 5 1 5 1.
5 4-1. 5-1.
5-1 oldu arkadaşlar. Şimdi ah be.
6-1 oldu arkadaşlar. Ha gol değil, direkt hemen unuttum.
Direkt var mı?
5-1 arkadaşlar.
Bir dakika hakeme sor, direkt var mı?
Direkt var.
Tamam.
Yok yok direkt yok arkadaşlar. Çünkü kapı dar zaten. Kapı 6-1 oldu arkadaşlar.
Aynen tamam. Arkadaşlar 6, aynen 6-1.
Ah!
Hemen koyayım topu arkadaşlar.
Isırdı lan Emir.
Ya.
Top bende arkadaşlar. Arkadaşlar değil.
Değil. Out.
Bu gol olsaydı valla. Ah be.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar gol
Gol değil.
Gol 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 gol.
gol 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 gol.
Oğlum benden geçti, benden.
Gol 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 gol.
Senden geçti, kapıya değdi. Ben buradan gördüm.
Tamam arkadaşlar 7-2 mal attık ya.
Arkadaşlar 7-1. 7.
7-2.
Yedik.
Tamam.
Ah be arkadaşlar olmadı.
Oğlum bırak şunu.
Hakem çık oradan. Evet arkadaşlar Enes beni yenecek gibi ama bu küçük topla ben oynayamıyorum ve gol.
Evet arkadaşlar. Şimdi
Arkadaşlar 7-3.
aga zıplasam tamam neyse.
7-3 arkadaşlar. Şu an maç 7-3.
Hepiniz şöyle
Olmadı arkadaşlar. Hakem topu verir misin? Hakem topu verdi. Kaldırdı. Kaldırdı.
Kapıya gömdü.
Kapıya vurduk arkadaşlar.
Ronaldo. <laughs> Evet arkadaşlar. Hadi oğlum ya hareket yapma, vur.
O arkadaşlar süper bir gol. 7-5 çeviriyoruz.
Direkt var mı?
7-5.
Direkt var. Ay direkt yok, direkt yok.
7-5 arkadaşlar.
Gol.
Arkadaşlar 8-5 3 gol.
Gol gol.
Fark 3.
Yaklaşma yok.
Olmadı arkadaşlar, sıra bende.
Of.
Aşırtma bir vuruş.
Evet arkadaşlar Messi şu an oldu. Messi. Allah.
Gol arkadaşlar, gol.
Ya oğlum nasıl bir şey bu ya?
7 8 6.
Ya oğlum kapalı.
8-6 yeniyor arkadaş. 2 fark. Çevirdim. Bende oğlum top.
Sen ne?
Top bende.
Hakem diyor bana veriyor.
Oğlum vurdun ya sen.
Ne vurdum oğlum?
Benim aklım da gidiyor bazen.
Evet arkadaşlar, şu an 8-6 maçımız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gol atırsam 8-7 arkadaşlar.
Gol.
Hemen.
Çeviriyor Emre abi. Emre. Emre abi.
Arkadaşlar 8-7 şu an. Çok önemli bir maç olmadı.
Ya oğlum çek şuradan ya.
Kanka böyle gidecekti zaten.
Çekil şuradan.
Şu an 8-7.
Kanka geçeyim mi?
Tartışma yok arkadaşlar.
Gol atacak, çevirecek.
Arkadaşlar gol ta 90.
Gol mü? Aga bak buraya çarpıyor.
8-8.
Şuraya çarpıyor aga.
8-8 ta 90 oluyor orası. Emre değiştirdi.
Gol. İçeri girdi lan.
Kanka.
Arkadaşlar pardon, içeri girdi.
Ver.
Ben de bir suç yok.
Arkadaşlar 9-8. Enes bir gol atarsa ilk roundu bitirecek.
Round mu maç?
Ah be. Ah be. Ama sen yakınlaşıyorsun ya.
Arkadaşlar 9-9 oldu.
Aa, sayılmıyor sayılmıyor. Buradan vurdum, buradan vurdum.
Sayamıyor oğlum, yakınlaşıyorsun sen.
Sayılmıyormuş arkadaşlar, çok yakın atmışım.
Ver topu ona. Topu ona ver dedim zaten.
Aynen, top benden başlıyor arkadaşlar.
Buraya.
Ondan sonra gol.
Şimdi arkadaşlar bu arada çok terledik.
Aynen arkadaşlar şimdi.
Oyun şey, o heyecanlı. İlk defa YouTube'da şey bulurum hocam.
Aynen.
Olmadı.
Arkadaşlar Emre'nin ilk video çıkışı. Başka video çekmedik. Onunla birlikte futbol challenge yapıyoruz şimdi.
Ona video çektik ama onu birlikte çekmedik.
Aynen biz
Video çektiler ama benimle birlikte çıkmıyor. Ben ilk defa yapıyorum.
Efe biraz Emre birazcık yana kay. Arkadaşlar yok. Abi be!
Arkadaşlar olmadı.
Ona çarpmasa gol ya. Kaç kaç şu an?
Şu an arkadaşlar 9-9.
9-8.
Ne?
9-8. 9-8.
9-9 mal.
9-8.
Ya 9-8.
O gol saylanmıyor.
Tamam arkadaşlar 9-8'miş.
Saylanmıyor.
Emre güzel cümleler kur. Kurtarıyor arkadaşlar. Muslera Allah. Muslera kurtardı.
Evet arkadaşlar.
Hemen şöyle. Yerden tutmuş. 90 atayım. Ya abi olmasa yok be, yok be.
Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar benim telefon arkamda olduğu için pek fazla yapamıyorum. Ondan özel yenilebilirim. Şu an.
Sen kurtardın değil mi?
Hadi oğlum güzelce ver artık.
Gol arkadaşlar 9-9.
Gol.
9-9 arkadaşlar ya.
Ben niye çıktıysam.
Çevirdim arkadaşlar.
<laughs> Ne yapalım lan?
Hadi.
Gol arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk round o bitirdi. Şimdi kaleler değişiyor.
Arkadaşlar.
İlk yarı ondan başladı.
Arkadaşlar bu sefer, aga bu sefer 5'te misin aga?
Hayır, onda bitsin.
Bayağı bir dakika oldu oğlum.
Kaç dakika?
9, 9.30.
Bir dakika, 10'da bitiyor. 10'da sayılır.
Arkadaşlar bu sefer 5 gol atıp.
5'te bitiyor arkadaşlar.
Hani arkadaşlar ikinci round 1-0 ben kazanıyorum şu an. Ondan sonra 5'te bitecek. Evet arkadaşlar, güvenli bir yere her koyuyoruz.
Bir kere de hakeme ver, hakem çeksin.
Evet şöyle.
Evet arkadaşlar, ilk round.
Ben de dura dura terledim. Bak şurada oturuyorum.
Arkadaşlar görev.
Şimdi arkadaşlar.
Şurada top arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Şurada tam gösteriyorum. <laughs>
Arkadaşlar ilk round.
Kanka hadi.
Sağ ver. Hakem sen nereye geçiyorsun?
Kanka burada dursam ne olacak?
0-0 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şöyle geçelim.
Arkadaşlar gol değil. İlk kaçta bitiyor? 5 mi 10 mu?
5.
5'te bitiyor arkadaşlar.
Bana geldi mi laf yapmayın ha.
Gol arkadaşlar, 1-0 Emre Kılınç yeniyor.
Buraya vursam burası böyle yapar yani. Aynı zaten. Bir şey yok.
Abi bu ne ya?
Arkadaşlar Enes'in ayak yamuk biraz.
Arkadaşlar çok dar olduğu için koridor bir de uzun ya, birazcık da dar.
Arkadaşlar açıkladık denedi olmadı.
Ben korkuyorum oğlum.
Şimdi arkadaşlar.
Terlikleri biraz düzleyebiliyorsak düzleyelim mi?
Arkadaşlar lütfen like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Bırak şu oğlum şunları.
Şu an 1-0.
Terlik çıktı terlik.
Şu an 1-0 yeniyorum.
Hey Allah'ım tamam.
Olmadı arkadaşlar, ayağımı yere vurdum ama acımadı.
Sal. <laughs> Emre arkadaşlar canı yanmaz Emre'nin.
Mermiye kafa atan Emre. Hakem verir misin topu ya? Ya da buradan ayrıl ya. Biz alırız toplarımızı. Vurdu 2-0 arkadaşlar.
Abi! 2-0 yaptı arkadaşlar Emre. Gol.
3-0 mı? Hayır arkadaşlar, 2-1 yeniyorum şu an.
Lan ben şey çizgisinden çekmiyormuşum.
2-1 yeniyorum şu an.
Gol.
2-2 oldu. Çevirdi Enes.
Hadi abi o kale gitseydi arkadaşlar süper olacaktı.
Arkadaşlar olmadı. Tekrardan kullanıyorum.
Ver. Hayır oğlum ne tekrarı?
Arkadaşlar 3-1 oldu.
Hayır oğlum değil.
Tekrar yok, tekrar yok.
Ya hayır. Ha o zaman 2-1 arkadaşlar. Ben pardon 2-1 2-2.
2-2 oğlum. 2-3-2 şu an.
Salak 2-2.
Bir dakika, bir dakika. Çekeceğim.
Arkadaşım 2-2 Enes.
2-2 neden?
2-2.
Güzel cümleler kur Emre. Evet arkadaşlar.
2-2 olmadı.
Evet arkadaşlar kurtardım golü. Şimdi şöyle geçelim.
Gol atmış. Nasıl golü kurtarıyor?
Çok hafif bir şut vurdu Enes arkadaşımız.
Oğlum sen neden böyle anlamsız cümleler kuruyorsun?
Oo.
Ver.
Ya kanka video bitsin sana bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kolum dirseğim çarptı.
Acıyor mu?
Acıyorsa
Yok yok, devam edin.
Tamam. Oh.
Şimdi arkadaşlar. Vurdu, gol mü değil arkadaşlar.
değil arkadaşlar şimdi çektim şutunu. Uf. Oğlum çok fena, çok fena, çok fena.
Gol! 3-2 hocam. Olmadı arkadaşlar. Enes kurtardı. Enes birazdan yakında.
Buraya geçeyim. Burası daha mantıklı. Fark etmiyor.
Gol.
Gol.
Arkadaşlar tam o şeyi vurdum arkadaşlar, mıknatıslı. Oh.
Arkadaşlar Enes'in gözüne top geldi. Pardon Enes.
Arkadaşlar
Özür dilerim kardeşim.
bir şey değil.
O arkadaşlar olmadı.
O nerede? Onu.
Arkadaşlar.
Az daha top burada arkadaşlar. Arkadaşlar troll oldu şu an.
Allah olmadı arkadaşlar. Çok sert şut çekti. Sinirlendi artık yani. Şu an gol değil.
Arkadaşlar gole bakın. Gol.
Değil mal.
Gol değil, gol değil.
5 bitti bitti.
Ya gol değil, ne 5 oğlum?
Bitti. Aa, 4 4 kaç? 4 kaç?
Oğlum ne 4'ü? 3-3.
Ne?
3 3 3 3 3 3.
Attım ya oğlum orada bak.
Arkadaşım 3-3.
Bak bak şurada bak burada attım ya.
Tamam 3 oluyor.
Burada attım tamam.
3.
Bir tane daha attım 4.
Aa!
Oğlum 3-3 3-3.
<laughs> Hakem gördü. Tamam, kavgaya gerek yok.
3-3.
3 3 tamam hadi.
Oğlum kavga
3-3 oğlum.
Ayrıl.
etmiyoruz biz.
3-3 oğlum.
3 3.
Ben böyle yaptım, buraya çarptı. Şu an arkadaşlar 3-3 maç. Pardon arkadaşlar. Vurdu, olmadı.
3-3 değil mi?
3-3 arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun kurbağa gibi?
Ay evet arkadaşlar gol.
Aa. 4 3.
Vuramadım aga. Geçti, sınırı geçti lan. Emre şu an sınırı geçti. Ne yapıyorsun arkadaşım?
Ne?
Top bendeydi ama neyse. Arkadaşlar 3-3 şu an maç.
4-3.
Wolf 4-4.
4-3. 4-4.
4 4.
Gol atan kazanır arkadaşlar. Çok heyecanlı bir maç.
Atan kazanıyor. Atan kazanır. Ve gol.
Gol.
Gol değil.
Bitti bitti gol.
Gol gol gol.
Gol değil, buraya geldi.
Oraya geldi.
Aa, ben gördüm.
Arkadaşlar.
Şuraya gel.
Arkadaşlar.
Oğlum ben buradaydım arkadaşlar, gol değil.
Arkadaşlar.
Bitti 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 bitti.
Gol değil, gol değil.
Ben gördüm, ben gördüm.
Birader gol değil.
Arkadaşlar.
İkiye tek gol gol.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok pis yalancı atıyorlar, gol değil.
Arkadaşlar bakın. Bakın şuraya gelmedim arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar oraya gelmedi, şuraya geldi arkadaşlar.
Buraya.
Hayır hayır hayır.
Çok eminim.
Efe bak.
Şu an
Tamam,
Sus tam.
4-4.
oraya geldiysen yine tutarsın. Elin yetiyor.
Tamam nasıl tutsam böyle nasıl tutacağım birader?
Bağırmasana, bağırmasana. Evet arkadaşlar videomuz burada.
Tamam oraya.
Aynısı benim buraya geldi, gol sayılmaz da.
Sussanıza.
Ben de konuşuyorum.
Sussanıza. Evet arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oğlum.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Şimdi bir daha çekeceğiz. Basketbol yine Enes'le ben.
Ay arkadaşlar basketbol challenge yapacağız şimdi.
Evet.